Merhaba, ben Akın Tangören. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere gerçekten kullanışlı olan bir şey göstereceğim. Herkesin sorunuymuş. Burayı <laughs> söylemiyorum. Direkt videoya geçelim, orada bahsedeceğim. Evet, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere kayıt alırkenki ses azalmasından bahsedeceğim. Yani sesinizi kayıt alırken nasıl yükseltebilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Ben bu yaka mikrofonu ilk kullanmaya başladığım zamanlar sesi çok az geliyordu. Birazcık araştırdım. Çok az videoya denk geldim. Onun için böyle bir video çekmek istedim. Şimdi sırasıyla nasıl yapacağınızı gösteriyorum. Ses seviyenizi nasıl arttırabilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Başlata tıklıyoruz. Denetim masasına gireceğiz. Denetim masasını açtıktan sonra şunu şöyle küçültelim. Denetim masasını açtıktan sonra şuradaki donanım ve ses kısmına tıklıyoruz. Burası açıldıktan sonra sese tıklıyoruz. Şimdi burada dikkat etmemiz gerekenler var. Kayıttan yürüt kısmı bilgisayardan dışarı ses veren kısım. Kayıt kısmı da bilgisayarın içine ses alan kısım. Hoparlörünüzdeki bir sıkıntı varsa buradan da bakabilirsiniz. Birazdan göstereceğim şekilde. Kayıt kısmına geliyorsunuz. Mikrofon. Benim mikrofonum şu an yaka mikrofonunu algılıyor. O sebepten dolayı şu an onun sesini ayarlayacak. Tıkladığınız zaman özelliklere tıklıyorsunuz. Buradan tabii simgeyi değiştirip ismini falan değiştirebiliyorsunuz. Düzeyler kısmına geldiğiniz zaman şu kısmı göreceksiniz. Şu an olur mu bilmiyorum kayıttayım diye ama bunu kısarsanız gittikçe sesiniz kısalır. Bunu açarsanız gittikçe sesiniz artar. Olduysa videoda göreceğiz birazdan. Bu genelde bilgisayar açıldığı zaman %40 seviyelerinde, 50 seviyelerinde falan olur. Sizin bilgisayarını açtığınız zaman veya kayıt falan yapacağınız zaman bunu %100'e çekerseniz bir sıkıntınız kalmaz. Bunu yaptıktan sonra aynı şeyi hoparlör kısmına da deneyebilirsiniz. Burada da düzeyler kısmı var. Sesin ne kadar açık olduğuyla alakalı. Şu an 24, 26 mouse'umdan ayarlayabiliyorum mesela. Burada da PC Deep var. PC Beep var. Bunu da kısıp alçaltıp sesi ayarlayabiliyorsunuz, denge kısmını. Buradan bakabilirsiniz. Dediğim gibi tıklıyorsunuz. Özelliklere tıklıyorsunuz. Düzeyler kısmından mikrofon kısmını arttırıyorsunuz. Bası arttırırsanız çok fazla cızırtı yapar. Kimse cızırtı yapılmasını istemez tabii ki. Evet, bu videomuz çok kısa oldu ama hani bu değinmeniz gereken bir şey, çok önemli bir şey bence. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.